Benim ismim Mesude Gündüz.
Ben Gülseren Kaya.
Burayla komşum söyledi, buraya açılmış. Buraya geldim. Hem diyete de başladım, hem spora da başladım.
Kız kardeşimle geldim. Yani benim için bir şans oldu aslında.
Arkadaşım sayesinde kadın merkezine geldik. Meryem Hoca ile tanıştım. Allah razı olsun. Obezdim. 105 kilo obeziteye girmiştim. Kanser hastasıyım ben. Tedavi görüyorum 5 senedir. Romatoid artrit hastasıyım. Kemik erimem var. Bayağı şişmiştim yani 105 kiloda.
8 ayda 16 kilo verdim.
Diyetisyen Meryem hocamın yanına gittiğimde 107 kiloyla başladım. 7-8 ay devam ettim. Tam 29 kilo verdim. 78 kiloyum şu an.
İlk önce ben dedim kayıt olmayacağım dedim. Çünkü bu kilodan sonra ben artık zayıflamam. Bir de tedavi görüyorum. Meryem Hoca ile konuştuktan sonra ilgimi çekti. Sanki beni etkiledi.
Valla ortamlarda gittiğim zaman rahat hissetmiyordum kendimi. Şimdi daha iyi hissediyorum.
Çok yani benim özgüvenim yerine geldi. Mutluyum, sağlıklıyım.
105 kilodan 78 kiloya indim.
Ben oğlumun düğününde mesela ben kıyafet almaya giderken üstüme bir abiye giydim. Baktım her yerden yağ fışkırıyor. Böyle çok kendimden bile iğrendim bir duruma geldim. Eve geldim, kafaya koydum. Ben dedim diyetisyene başlayacağım. Şans eseri Meryem Hoca ile tanıştım. Onun sayesinde istediğim kiloya geldim. Özgüvenim yerine geldi.
Mardin Büyükşehir'e çok teşekkür ederiz. Bir de Meryem Hoca'ya teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Hocanın bana verdiği listede hayatımda yemedim avokadoyu yedim. <laughs> Yani avokadoyu ben dokunmamışım bile. Hoca sayesinde onu yedim, demek ki vitaminliymiş. Şu an kolesterolüm yok. B12'm düzeldi. Demir eksikliği yok. Giymedim, yıllarca giymedim kıyafetler artık bana <laughs> geliyor. Bir de bol duruyorlar.
Başta valimizi, sayın valimize, emeği geçen herkese, Sayın Meryem hocamız, herkese çok teşekkür ediyorum.
Bizi bu imkanı tanıyan herkesten Allah razı olsun. Bu merkezi açan ve bize bu şansı veren herkesten Allah razı olsun.